İngiliz devi Arsenal'da forma giyen gurbetçi futbolcu, yaşadığı sakatlıklar ve yüksek maaşı nedeniyle adada eleştiri oklarına hedef olmaktan kurtulamıyor. İngiltere'de öne sürülen iddialara göre Arsenal, devre arasında Mesut Özil'le yollarını ayırmaya karar verdi. Mesut Özil'in menajeri Fenerbahçe ile görüşmeleri doğrulamasının ardından şu sözleri dile getirdi. Kulübün en yetkili kişileriyle birebir konuştuk ancak transfer konusunda şu an için değişen bir şey yok dedi. Ayrıca Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da Mesut çok iyi bir Fenerbahçeli ancak ekonomik şartlarımız transferi gerçekleştirecek durumda değil ifadelerini kullandı. Mesut Özil'in hakkında Amerika Futbol Ligi'nden ve Çin Süper Ligi'nden ciddi teklifler olduğu söyleniyor. Devre arasında sözleşmesi bitecek olan Türk asıllı Alman futbolcunun takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bundesliga ekiplerinden Schalke 04'te forma giyen A milli takımda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmeyi devam eden Ozan Kabak için transfer iddiaları artmaya devam ediyor. Avrupa devlerinin radarında olan 20 yaşındaki stoperin devre arasında Schalke'den ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Oyuncuyu Galatasaray'da oynadığı zamandan beri listesinde tutan Milan'ın transfer görüşmelerinde bir adım önde olduğu iddia ediliyor. Virgil van Dijk ile Joe Gomez'i sakatlıktan dolayı kaybeden Liverpool'da birçok isim gündeme gelirken Jürgen Klopp'un 20 yaşındaki milli futbolcuyu istediği öne sürülmüştü. İngiliz ekibinin geçtiğimiz günlerde Schalke 04 yetkilileriyle bir görüşme gerçekleştirdiği belirtildi. Avrupa basında Milan ve Liverpool'un gündeminde olduğu manşetlere taşınan milli futbolcumuz Ozan Kabak için bu kez Paris Saint-Germain harekete geçti. Fransız basını Paris Saint-Germain'in gündem maddelerinden birinin savunmaya takviye olduğunu duyururken Ozan Kabak'ın durumunun yakından takip edildiği belirtildi. Paris Saint-Germain'in futbol aklı olan Leonardo'nun Ozan Kabak'ın durumunu takip etmeye başladığının altı çizildi. Lionel Messi'nin Barcelona'daki geleceği belirsizliğini korurken Manchester City Arjantinli yıldızı ikna edeceğinden emin. Sözleşmesinin son yılına giren Lionel Messi Barcelona'dan ayrılmak isterken oyuncuyu Pep Guardiola ile yeniden buluşturmayı amaçlayan Manchester City transferin gerçekleşmesini umuyor. Barcelona, Lionel Messi'nin takımda kalması durumunda sözleşmesinde indirime gitmesini bekliyor. Ancak Manchester City, Messi'nin mevcut ücretini ödemeye hazır. Bu da yıldız oyuncunun Manchester City'ye transferinin olasılığını güçlendiriyor.
Geçtiğimiz sezonun başında Trabzonspor'dan Fransız ekibi Lille'e transfer olan Yusuf Yazıcı talihsiz bir sakatlık yaşamıştı. Sakatlığının ardından harika bir dönüşe imza atan yıldız futbolcu Fransız ekibinde kendini bulmaya başladı. Yusuf Yazıcı, UEFA Avrupa Ligi'nde Milan ile deplasmanda oynanan maçta 22, 55 ve 58. dakikalarda attığı gollerle şov yapmıştı. Galibiyeti getiren milli futbolcu Avrupa Ligi'nde ikinci kez hat-trick yapmış ve bir Avrupa Kupası sezonunda iki deplasman maçında hat-trick yapan ilk futbolcu olarak tarihe geçmişti. İngiliz basını ise Yusuf Yazıcı ile ilgili bir rapor hazırlamış ve genç yıldızın Mesut Özil'in yerini alabileceği iddia edilmişti. Geçtiğimiz sezon Nicolas Pepe'yi Arsenal'a, Victor Osimhen'i de Napoli'ye satan Fransız temsilcinin Yusuf Yazıcı için sıkı pazarlık yapacağı iddia edildi. Haberde ayrıca sezon sonunda Arsenal'a büyük oranda imza atacağı yazılan Yusuf Yazıcı'nın Pepe gibi rekor bir ücretle transfer olabileceği iddia edildi. Pepe piyasa değeri 65 milyon euro iken 80 milyon euro karşılığında transfer edilmişti. Altyapısından yetiştiği Beşiktaş'ta bu sezon sol bekin vazgeçilmezleri arasına giren Rıdvan Yılmaz, Türkiye'nin en çok konuşulan isimleri arasında yerini aldı. Alman ekipleri Hoffenheim ile Stuttgart'tan sonra Fransız kulübü Lille'in de genç oyuncu için harekete geçtiği belirtildi. Siyah beyazlılarla 2025'e kadar sözleşmesi bulunan Rıdvan, transferlerle ilgili yorum yapmazken hedefinin Beşiktaş ve milli takımla kupalar kaldırmak olduğunu söyledi.